Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Kıymetli dostlarım, maalesef ki bugün İslam'ın ortadan kaldırmaya çalışmış olduğu cahiliye adetlerinden birisinin birilerinin eliyle Müslümanların gündemine sokulmaya çalışılmış olduğu günlerden geçmekteyiz. Daha önceden de ifade etmiştik. Bizim gündemimizi genellikle biz oluşturmuyoruz. Yani birileri tarafından bir gündem belirleniyor, medya aracılığıyla bunlar insanlara empoze ediliyor ve biz yaşantımızda başkalarının belirlemiş olduğu şeyler üzerinde konuşuyor ve akıl yürütüyoruz. İşte başkaları tarafından belirlenmiş olan ve İslam'ın da ortadan kaldırmaya çalışmış olduğu cahiliye adetlerinden birisi de kavmiyetçiliktir. Kıymetli dostlarım, söylenen her söz belirli bir amaca hizmet etmek için söylenmiştir. En basitinden örnek vermemiz gerekirse bir insanın acıktığını ifade etmesi az sonra karnını doyuracağının bir ön bildirisidir. İşte bunun gibi kavmiyetçilik anlayışı da ne kadar masum gibi gözükse de belirli bir amaca hizmet eden bir anlayış, bir hitaptır, bir nutuktur birileri tarafından dile getirilen. Kıymetli dostlar, zannediyorum ki bugün İslam dünyasının, ümmetin paramparça oluşunun sebeplerinden birisi de kavmiyetçilik anlayışıdır. Maalesef bugün Arap Türk'ün halinden anlamıyor, onun derdini kendi, kendisine dert etmiyor. Türk ise Arap'ın acısını kendi acısı olarak görmüyor. Parçalanan çocuk cesetleri maalesef ki gündemimize gölge düşürüldüğü için bizim hayatımızın konusu olmaktan çıkıyor ve yalnızca Arapları ilgilendiren bir mesele olarak görülüyor. Çünkü kavmiyetçilik anlayışı bizim her tarafımıza, zihnimize, gönlümüze, kalbimize nüfuz etmiş durumda. İşte bu tehlike üzerinde bugün inşallah birazcık kelam etmeye çalışacağız. Kıymetli dostlarım, komplo teorilerine ister inanın, ister inanmayın. Ancak bugün vaka bunu gösteriyor. Yani birilerinin eliyle İslam ümmetinin tek vücut olması engellenmeye çalışılıyor. Şayet ki Müslümanlar tek nefes, tek ses olabilse, bugün dünya üzerinde sömürü düzeni ortadan kalkacak. Çünkü sömürülerin birçoğu İslam dünyası üzerinde gerçekleşmekte. Mesela bugün Afrika'ya baktığımız zaman Afrika'daki bir takım ülkeler Müslüman. Ancak biz onları kendi kardeşimiz olarak görmediğimiz için maalesef bu duruma ses çıkarmıyoruz. Bizden olmayan bizi ilgilendirmez anlayışıyla bugün Afrika'nın altınının, madeninin sömürülmesine, yani kardeşlerimizin sömürülmesine maalesef ki hiçbir şekilde ses çıkarmıyoruz, dillendirmiyoruz. Medyaya, gündeme bunu taşımıyoruz.
Çünkü ümmet anlayışı birilerinin menfaatine uymuyor. Şayet ki Müslümanlar tek ses olsa, tek nefes olsa, tek vücut olsa bu birilerinin menfaatine çomak sokuyor, birilerinin pazarını engelliyor, dağıtıyor kıymetli dostlarım. Çünkü insan kardeşinin sömürülmesine razı olur mu? Olmaz. İşte bu ümmet bilinci birilerini endişe ettiği için kavmiyetçilik anlayışı bizlere empoze edilerek ümmet oluşumuz birileri tarafından kıymetli dostlarım ortadan kaldırılıyor. Bizlere atalarımızın yapmış olduğu destansı faaliyetler anlatılıyor ve kavmiyetçilik damarlarımız böyle tekrardan depreşilmeye çalışılıyor ve bizler de bize uygulanan bu projeyi yutarak ne yapıyoruz kıymetli dostlarım? Sadece kendi kavmimizden olan insanlara üzülüyor, onların yasını tutuyor, onların derdiyle hemhal oluyor. Bunun dışındaki hiç kimseyi gündemimize sokmuyoruz. İslam insanları tek vücut kılmıştır. La ilahe illallah diyen herkes kardeştir İslam'a göre. Bugün mesela dünyanın öbür ucunda La ilahe illallah diyen bir kişiyle bugün Türkiye'nin bir yerinde olan bir insanı başka hangi ideoloji kardeş kılabilir? Başka hangi ideoloji birbirlerini görmeseler bile kardeşlik duygusunu birbirlerine hissedebilir? Yalnızca İslam, yalnızca ümmet anlayışı, yalnızca Müslümanlık şuuru işte insana kardeşlik şuurunu, kardeşlik bilincini katıyor. İşte bu kardeşlik bilinci ise kıymetli dostlarım, zalimin zulmüne engel oluyor. İnsanları sömürmek isteyenlerin pazarlarına kıymetli dostlarım engel oluyor. Terörle belirli devletleri yönetmek isteyenlerin pazarına kıymetli dostlarım çomak sokuyor. İşte ümmet bilinci hepimizi tek nefes yaptığı için, tek vücut yaptığı için kolumuz ağırdığında nasıl ki başımız da rahat olmazsa, işte İslam da insanları tek vücut gibi yaptığı için birilerinin kıymetli dostların menfaatine dokunuyor. Kendi menfaatleri uğruna bir şeyler yapabilmek için işte bizim tek vücut oluşumuzu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar kıymetli dostlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde İslam garip başladı, başladığı hale geri dönecektir. Ne mutlu gariplere buyuruyor. Yani İslam'ın ilk olarak ortaya çıkmış olduğu dönemlerde cahiliye adetleri toplumda revaçtaydı, ön plandaydı.
İşte toplumda revaçta olan bu adetlerden en önemlilerinden birisi ise kavmiyetçilik anlayışı. Kişi kendi kavminden olmayanı hakir görüyor, o haklı dahi olsa haksız olan kavminden olan kişiye destek oluyor, onun arkasından duruyor, onun arkasında duruyordu. İşte böyle bir dönemde İslam geldi ve her zaman haklının yanında durulması gerektiğini o insanlara bildirdi. İslam geldi, hür ile kölenin, zengin ile fakirin eğer ki la ilahe illallah diyorlarsa bir olduklarını, beraber olduklarını, eşit olduklarını o cahiliye toplumuna bildirdi. Ancak bunlar birilerinin menfaatine dokunduğu için Müslümanları hakir gördüler, ezmeye çalıştılar. İşte bunun neticesinde Müslümanlar o topraklarda garip hale düşmüş oldu. Garip hale düşmüş oldu. Ancak o gariplikleri Müslümanlar için bir avantaj oluşturdu kıymetli dostlarım. O garip zamanda, o yoksul zamanda, baskının, şiddetin olmuş olduğu o dönemlerde onlar Mekke sokaklarında kim la ilahe illallah diyorsa o benim kardeşimdir şuurunu yaşattıkları için Cenab-ı Hak onlardan bir kısmını cennet ile müjdeledi. Ve yine ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim radıyallahu anhum ve radu anh buyurdu. Cenab-ı Hak ayetiyle onlardan razı olduğunu ifade buyurdu. Onca garipliklerine rağmen. Çünkü onlar o cahiliye toplumunda kardeşlik bilincini insanların gönüllerine aşılamaya çalıştılar. Dedik ya, bugün cahiliye adetlerinden birisi olan kavmiyetçilik Müslümanların gündemine tekrardan taşınmaya çalışılmakta. Kıymetli dostlarım, bugün İslam'ın belki davasını güden kişilerin sayısı az olabilir. Ama biz var isek eğer, yani Müslümanlar bu topraklar üzerinde varsa, üniversitelerde, tıp fakültesinde, mühendislik fakültesinde okuyan Müslüman kardeşim var ise o zaman umut var demek. Bizler de kardeşlik bilincini tüm vatandaşlarımıza, Türkiye üzerindeki tüm kardeşlerimize anlatmak zorundayız. İslam'ın kardeşlik bilincini tüm gönüllere kıymetli dostlarım bir tohum gibi ekmek zorundayız. Biz bunu yapmak zorundayız ki bu zamanın gariplerinin ulaşmış olduğu ecre mükafata biz de ulaşalım. Bugün birileri tarafından kavmiyetçilik tohumları, kavmiyetçiliğin fitne tohumları Müslümanların kalplerine ekilmeye çalışılıyor. Ümmet parçalanmaya çalışılıyor. Biz Filistin'deki bir kardeşimizin acısını hissetmiyoruz.
Çünkü bizi böldüler, kavim kavim yaptılar. Ancak biz bu amaca hizmet edemeyiz. Biz İslam için hizmet etmek zorundayız. O da işte kıymetli dostlarım, bu kardeşlik bilincini görmüş olduğumuz her kardeşimize, ulaşabildiğimiz her kardeşimize taşımakla oluyor. Bunu yaptığımız zaman inşallah bizler de ne mutlu gariplere nidasının müjdesine nail olacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.